Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'ya gelen güncellemelerden bahsedeceğim. İki tane güncelleme, hat ya bir tane güncelleme geldi ama iki tane etkinlik getirdiler oyuna. Farklı bir şey, zor bir şey ve bir yandan da yeni bir öğe getirdiler. O etkinliklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar resmi ekrana getireyim. İlk etkinliğimiz aslında asıl etkinliğimiz olarak geçiyor. Community Event, yani bütün Zooba oynayanların ortak bir şekilde yaptığı, ortak bir şekilde tamamlayıp ödüller aldığı bir etkinlik. Balon etkinliği yazıyor zaten. İşte ne kadar balon toplarsanız, balonlarla savaşırsanız o kadar ödül kazanırsınız diyor. yirmi milyon tane balon toplayıp atarsanız çarpı iki altın, elli milyon tane toplayıp atarsanız bir tane rastgele kostüm, seksen tane seksen milyon yaparsanız çarpı iki jeton, yüz on milyon yaparsanız zümrüt kasa, yüz kırk milyon yaparsanız yine bir tane rastgele kostüm ve yüz yetmiş milyona tekrar double tokens yani çarpı iki jeton oluyor. Arkadaşlar bu etkinlik başlayalı yaklaşık dört beş gün oldu ama biz daha yirmi milyonu anca tamamladık bütün Zooba topluluğu olarak. Bana sorarsanız Zooba burada kesinlikle indirime gitmesi lazım. Yani bu etkinlik yaklaşık bir sekiz dokuz gün sürüyor böyle etkinlikler. Hadi on gün diyelim. dört günde beş günde zaten ilk aşamasını zor tamamladık. Yani hani yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon veyahut da beşer beşer artırsa eyvallah ama bu etkinlik zor. Bu yeni gelen balon öğesini oyun içinde zaten sizlere göstereceğim. Şimdi bir diğer etkinlik olan dondurma etkinliğini de göstereyim gençler. Şöyle özel etkinlik olarak geldi. Oyunda korumalardan, kestiğiniz adamlardan, kırdığınız kutulardan, taretlerden, maretlerden dondurma atıyor gençler. Her dondurma topladığınızda artı on puan alıyorsunuz. beş tane enerji veriyor size. Bu beş tane enerjiyle maça girip her aldığınız dondurmadan on puan geliyor ve burada görüyorsunuz şu etkinlikleri yaptığınız takdirde bu ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Ben en son siyah kasayı almışım. Çarpı iki jetonu bekliyorum. Öyle de bu siyah kasamızı açacağız. Bunu da zaten sizlere tekrardan oyun içine göstereceğim. Dediğim gibi beş tane enerji veriyor. beş tane enerji harcayınca bir gün sonra arkadaşlar o beş enerji tekrardan yer yerine ulaşıyor. Bu etkinlik toplamda beş gün sürüyor. iki gün kalmış. Umarım birçoğunuz yapmışsınızdır. Siyah kasa veyahut da şuradaki emoji gerçekten güzel duruyor. Haberiniz olsun. İsterseniz şimdi ben şöyle Nix'le savaşa geçeyim arkadaşlar. Oyun içinde daha detaylı, daha güzel bir şekilde zaten sizlere göstermeye çalışayım. Şöyle ben savaşa bastım. Sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenerekten bizlere destek olmuş olabilirsiniz. Evet, şöyle mesela bizim orta eve doğru gidelim. Bu elolarda çok fazla adam yok arkadaşlar. O yüzden buraları kesip zaten maç başlayınca sizlerle tekrardan kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet dostlar, savaşımız başladı. Hemen görüyorsunuz dondurma toplama diye zaten ekranın ortasına koca koca çıkıyor. Şöyle kutulardan, korumalardan bakın dondurma çıkıyor. Dondurmaları alırsanız hem artı bir yazıyor hem de sol yukarıda zaten topladığınızı görüyorsunuz. Şöyle bütün kutulardan çıkar bakın. Ondan sonra şöyle güzel bir silahla neydi ki iyiydi. Bak korumayı kestiler, korumalardan çıktı. Dondurma muhabbeti bu. Etkinliği bu şekilde kasabilirsiniz. Balon etkinliği ise de bu arkadaşlar. Böyle attığınız adam çok fena yavaşlıyor. Bir tane bile değdirseniz bir beş saniye stun yiyor. Yani bu çok kanser eden bir şey. Bunu inşallah oyuna kalıcı bir şekilde getirmezler. Çünkü yani çok sıkıntı abi. Zaten bir aldığınızda beş tane toplamış oluyorsunuz. Baksanıza adam hareket edemiyor bak. Kaçamıyor, edemiyor, hareket edemiyor. Etkinlik için bunları topluyorsunuz. Her topladığınızda zaten görüyorsunuz. Beşer tane gelmiş oluyor. Aa, Efso buraya kadar gelmiş. Bak şöyle bir... Bakın bu şu an kullandığım öğeyi de etkinlikten getirmişlerdi. Bunu da şu an kimse sevmiyor ama Zooba getirdi. Yine getireceğini düşünüyorum bu yeni etkinliği de. Bak o da attı hemen. Bak kaçamıyorsun, kurtulamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Aşırı saçma. Şöyle şu adamı da indirelim. Bu arada bu dondurmaları toplayıp size e, menüde gösterdiğim ödülleri alabilirsiniz. Bir de en fazla toplayan üç kişiye şöyle ekrana getireyim serisinden şu ödülleri veriyor arkadaşlar. Tabii ki de ilk üçe girmek bayağı zor. Bütün Zooba'yla savaşıyorsunuz haliyle. Bak zaten bu şu an kullandığı şeyi de etkinlikten getirdiler, görüyorsunuz. Adam feromonumdan tak diye kaçtı. Üzerine beni yavaşlattı. Yeni etkinlik balon. Ben ona direkt dondurma diyorum yani. Balon o kadar sersemletemez abi. Ben ona direkt dondurma diyorum. Her bir tutturduğunda beş saniye stun yiyorsun ve yerinden kıpraşamıyorsun. Hiçbir şekilde kaçarın yok. Aşırı saçma olmuş. Zooba yöneticilerine buradan seslenmek istiyorum. Bunu bari bunu getirmeyin abi. Oyuna sonradan eklemeyin etkinlik bahanesiyle. Kendimize gelemeyiz. Ciddi söylüyorum. Şuna bak. Herkesin yanında bu var şu an. Bak adamın yanına gitsem bana bundan atacak gençler. Bak. Onunla bir yakınlaşacağız birazdan. Her kırdığınız kutudan dondurma çıkar, o çıkar, bu çıkar, çıkar da çıkar. Şunları boşa atayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Alan daraldı iyice ama. Bak bu sefer ben onu attım. Bak ne kadar yavaşladı.
Gördünüz mü? Kaçamıyor bile. Belki de kaçacaktı. Evet, ilk maçımızı bu şekilde kazanmış olduk. Hemen serisinden diğer maça geçelim. Zaten diğer maçta neyin ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Ama geçmeden önce şöyle devam ete tıklayayım. Bakın şöyle bir devam ete daha tıkladık. Evet, o etkinlik mesela bende fullendiği için burada bende ekstra bir şey gözükmüyor. Kaç? on dört tane mi on beş tane mi ne dondurma topladık. E, onunla çarpınca yüz elli puan eder arkadaşlar. Dediğim gibi yüz elli puan, üç yüz puan, beş yüz puan ne kadar topluyorsanız ona göre değişir. Bu etkinlik gerçekten çok kolay. beş tane zaten size enerji veriyor. beş enerji her gün beş gün boyunca yenileniyor. beş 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 yenileniyor. Yani şu siyah kasayı kaçırmayın derim. Karakter olmayanlar karakter çıkarır. Ne bileyim, altına ihtiyacı olanlar altında biraz rahatlatma sağlar ki şu an çarpı iki jeton var. Düzeltiyorum. bir buçuk jeton var altın hücum. Veyahut da karakter jetonu eksik olanlar yine çok iyi bir şekilde bu siyah kasadan yararlanabilir. Haberiniz olsun. Hatta benim zaten enerjili işim yok. Sizlere göstermek amacıyla şöyle etkinliği oyna diyerekten bu maça girelim. Yine şöyle Efso'nun yanına gidelim. Maç başlayınca ben sizlerle tekrar maç içinde görüşürüm. İkinci maçımız da an itibariyle başladı. Evet, görüyorsunuz sol tarafta yaz oyunları dondurma topla artı on yazıyor. Şöyle seni ben bir sersemleteyim dostum. Bak bir dondurma toplayacağım artı on. Buradan bu korumayı keseceğiz. İçinden dondurma çıkabilir. Genelde çıkıyor arkadaşlar. Bazen atmıyor ama genelde atıyor. Evet, dondurma çıktı. Şöyle kutuyu kırsanız kutunun içinden de çıkıyor. O kutu biraz buga girmiş. Diğer etkinliğimiz olan topluluk etkinliği olan görüyorsunuz. O kim? Burada bir tane eleman var. Bu da balon. Ben buna tekrardan söyleyeyim. Dondurma diyorum. Bak bir tane atacağım. Bitti bak. Yavaşlamaya bakın. Fuzu gibi bir karakter bile ne kadar yavaşlıyor görüyorsunuz. Yani dua edelim. Hep beraber dua edelim. Ellerimizi açalım semaya, şu öğeyi getirmesinler abi. Çok saçma. Bak adama attım, adam hareket edemiyor. Hareket. Olduğu yerde takılı kalıyor. Ya hareket edemez mi bir insan? Cidden aşırı saçma. İnşallah topluluk eventi olarak getirmişlerdir. Yani öyle getirdiler, öyle de kalır. Sonradan kaldırırlar diye temenni ediyorum. Abi benim ekipmanlar şu an hiç iyi değil ki. Ne yapacağız? Onun yanına hız basarak... Ya dur ilk önce biz bir iyice şişelim. Oo, Efso da bundaymış. Nice. Ben de diyorum bu bunu niye kovalıyor? Tamam. Ben önce şunu öldüreyim. Uzak dövüş bizim... Bak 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 bak. Nasıl yavaşlattı bak. Görüyor musun? Hareket edemiyoruz ya. Bildiğin hareket edemiyoruz yani.
Bak ben de bunu atacağım ama koruma bastı. Çok güzel. Bak adam gitmeden son şakasını yaptı. Bana iki tane kar topu fırlattı ve beni yavaşlattı. beş saniye boyunca gördüğünüz hareket dahi edemedim. O yukarı doğru çıktı galiba. Oo bak burada bayağı dondurma var mesela. Etkinlikte olsam ben bunları böyle tek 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 topluyorum. Bak yukarıda sekiz, dokuz, on. Şu an yüz puan aldım mesela. on bir. Bu şekil gidiyor. Dediğim gibi her kestiğiniz oyuncudan düşer. E, kutulardan düşer. Korumalardan düşer. Suzu'nun tariti varsa onu kırarsanız düşürürsünüz. Bak o bana attı, ben de onu attım. İkimiz de yavaşladık. Şunu da alalım. Bakın bu aldığım dediğim gibi mor şeyi de Lollipop'a benziyor resimden. Bunu da etkinlik olarak getirdiler ama şu an hala Zooba'da. Tamam, bunu da indirdik. Ben bir dakika. Zaten birebir kaldık. Güzel. Seni beni yenme şansın yok kanki. Bak direkt bunu aldım. Bakın şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Bak attım yavaşladı. Bak görüyor musun? Hop. Ben daha fazla hasar yiyorum arkadaşlar iki bin kupa olduğum için. Onu hiçbir şekilde vuramıyorum bile. Ama kaderinden kaçamazsın dostum. Evet, bu şekilde ikinci maçta on puanla düzeltiyorum. on kill ile tamamlandı. Evet, zaten görüyorsunuz etkinlik girdik. Bütün etkinlikleri tamamladığım için, bütün aşamalara ulaştığım için ekstra bir şey olmadı. Ama dediğim gibi her bir dondurmada on puan kazanırsınız. O yüzden bu etkinliği yapıyorsanız abi savaşmayın. Etrafta kutu kırmaya bakın. Koruma öldürmeye bakın. Bırakın millet savaşsın. Çünkü etkinliği yapmayan insanlar da sizle aynı maça düşüyor ama onlar etkinliği yapmadığı için kutuları kırıp dondurmalar alıp zaman kaybetmiyor. İnsanları öldürüp, yani rakipleri öldürüp yine dondurmalar almak için zaman kaybetmiyor. Siz düşük levelseniz takın abi ateş kovucunuzu, şnorkelinizi, alın fuzinizi. Milletin savaştığı yerdeki dondurmaları toplayın. Gidin kutuları kırın. Bu şekilde abi öldürebiliyorsanız koruma veyahut da ne bileyim normal adam, küçük levelli veyahut da canı az olan bir adam görürsünüz. Öldürün. Dondurmaları toplayın. En, en az şöyle bir on beş yirmi dondurma toplamaya bakın her maç. Ondan sonra rahat rahat arkadaşlar bu ödülleri alıp hesabınız için çok güzel bir yükselim fırsatı yakalamış olabilirsiniz. O zaman biz de şöyle zaten kaç kupa oldu abi? iki bin doksan bir. iki bin yüz olmasına iki maç kalmış. Biz de o zaman serisinden Nix'imizi hak ettiği seviyeye taşıyalım. İki maç daha girelim. Zaten ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Buraları tekrardan kesiyorum. Maç içinde görüşelim. Evet sevgili dostlar, siz bu yeni öğe hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel mi? Oyunda kalmalı mı? Ben şahsen hiç sevmedim ama sizin fikirleriniz de önemli. Bakın yine yeni öğeyi alıyorum. Bak düke attım, bitti. Bak yürüyemiyor. Bak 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 yürüyemiyor, kaçamıyor. Tam kendine geleceği zaman bir feromon. Tamam, bitti iş abi. Haydi güle güle. Yolun açık olsun. Bam, bu da geberdi. Yani o bakın şu mor öğe, o bile yani belki oyunda kalması iyidir. Hı, bak şu aldığım mor öğe. Hızlandırıyor hızlandırıyor. Farklı bir şey. Ama abi balon, yani benim deyimimle dondurma, gerçekten insanları sinir eder. Yerinden hareket ettirmez. İnsanları sinir katsayısıyla oynar. Bak atacağım, bitti ya bu adamın işi kanka. Bak bitti. Hareket edemiyor. Kombolarını tuttur. Kaçamaz ki senden. Nasıl kaçsın? Bak ben eskiden şu kompo yapardım. Bak iki tane şey alırdım. Şundan alırdım. Buna ben moroya diyorum arkadaşlar. Lollipop diyen de var. Bundan alırdım. Ama şimdi millet şu şekil yapıyor arkadaşlar. Şöyle şunu kullanayım. Abi bir tane moroya'dan alıyor, bir tane de kar topu alıyor. Bu şekil yapınca yanınıza gelen adama kar topu atıyorsunuz. Göstereceğim şimdi mesela şuradan birine. Bak buna bir tane kar topu attım. Bu zaten yavaşladı. Benden kaçamaz. üç tane daha var elimde. Şuna da bir tane attım. O da yavaşladı. Bu da kaçamaz benden. Hop. Baksana daha adam kendine gelene kadar benim silahlarımın şeyi doluyor. Adam size kar topu mu attı? Bu sefer de buna tıklayın arkadaşlar. Bu da sizi bütün etkilerden arındırıyor zaten biliyorsunuz. Hem de daha hızlı kaçmanıza veyahut da daha hızlı kovalamanıza sebebiyet veriyor. Ve bu şekilde iki tanesini barındırdıktan sonra rakibe karşı bir üstünlük kurmuş oluyorsunuz. Dondurma kasanlar dediğim gibi sadece şöyle gezip kutulara vurun. Bak kutulardan üçer tane atıyor genelde, görüyorsunuz. Gezin abi, kimseyle savaşmayın. Kutuları hedefleyin, kutuları kırın. Bak şu kırdığım kutulardan toplasan zaten on beş tane oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aşağılarda da kırdık birkaç tane. Bak kır abi, kutu kır. Hiçbir şey yapmana gerek yok ya. Savaşmama şikaye. Kur kutuları, kutuları. Hayvan gibi zaten kasarsın. Hiçbir şey yapmana dediğim gibi gerek yok. Evet şurada bir donla vardı. Hop o da öldü zaten. Şurada bir Milo'muz var. Ona bir tane kartopu attım zaten yavaşladı. Hiçbir şekilde kaçarı kalmadı. Şuradaki önce Nix'i değil de şuradaki Buck'ı öldürelim. Buck daha yavaş bir karakter. Nix zaten birebir kaldık. Orada şu şekilde saf dışı bırakıp on yedi kill'le bu maçı da kazanmış olduk. Son maçımıza girelim dostlar. Son maçın ardından zaten videomuzun sonuna geleceğiz. Şöyle totalde iki bin doksan dokuz kupa olduk ve Nix'in iki bin yüz maçına da giriyoruz. Belki çok hızlı başlar ama genelde dediğim gibi bu elolarda Bırakın hızlı başlamayı, en az iki dakika bekliyoruz. Hatta burada oyun bug'da kaldı. Biz direkt yeniden çıkıp girelim. Evet, maçımız başlıyor. Bizi miniye atmış. Az önce gördünüz. Savaşa tıkladık ama ekranda takılı kaldı. Bizi demek ki mini attığına göre yeni bir mod başladı dostlar. Veyahut da başlamak üzere. Mini attı. Neyse, son maçı da kapanışta mini ile yapalım. Evet, burada da bayağı rakiplerimizi bekleyeceğiz. Maç bulduğu zaman dediğim gibi maç içinde görüşürüz. O zaman son maçımızda dediğimiz gibi mini modda tamamlayalım dostlar. Aa, Mustafa gelmiş, Şiri gelmiş, selam olsun. Şöyle ona vurmadan korumayı bizim öldürmemiz lazım. Bak şöyle balonla öldürürseniz ya sol tarafta hiç kill aldığınız gözükmez ya da e, aktifle öldürdüğünüz sayılır. Tabii ki de Nix'in aktifiyle adam öldürülmediği için dostlar hiç gözükmedi. Yoksa diğer karakterlerin aktifi biliyorsunuz hasar veriyor. Bak yine gözükmedi. Diğer karakterlerle yapsaydık aktifle öldürmüş olarak gözükecektik. Şunları da serisinden toplayalım. Evet, bunu da aldık. Zaten mini çok hızlı bitiyor abi. Eyvah, az kalsın bizimkini öldürüyorduk. Aman dikkat et, sağlıklarını falan elinde tut. Bunu da öldürdük. Şurada bir kişi daha gördüm. on iki level. Bak bir tane attım bak. Tutturamadık. Bak bu daha kaçamaz. Pat. Bitti. Bak şimdi. Hatta bizim Max'e atayım. Adamı gördüm zaten. Bak şimdi. Bak Max'e at. Lan dur lan Max. <laughs> Gel buraya. <laughs> Gel buraya gel. Dur bir dakika. Şu balonu ben bir alayım. Bak şimdi. Attım. Bak Max ne kadar yavaşlıyor. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş saniye yavaşlıyor. Bak bir daha at. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi beş saniye yavaşlıyor. Bakın. Bir daha atıyorum. Her bir attığınızda beş saniye. Üst üste atarsanız daha fazla yavaşlatma sağlatmıyor arkadaşlar. Bir tane daha attım. E görüyorsunuz bu adam zaten şu zamana kadar yok olmuş olması lazım. Saldırsam savaşsam yok ederiz zaten. Mustafa'ya da selam olsun. O da ateşe gider zaten. Evet, yani öğe bu şekilde. Bu öğeyi de şu an kullandığım öğeyi de dediğim gibi etkinlik için getirdiler. Ondan sonra arkadaşlar oyunda kalıcı oldu. Şu an bu balonu yani kar topunu da etkinlik olarak getirdiler. Umarım kalıcı olmaz. Ben hiç sevmedim. Sevenler varsa yorumlar kısmına yazsın dostlar. Bilmiyorum yani. Bakın burada üç tane doldurma toplamışım. Artı otuz yazıyor ama ben zaten fullledim. Evet, an itibariyle bu şekilde baktığımızda Nix'imiz de iki bin yüz altı kupaya ulaşmış oldu. Gidelim ödülünü de toplayalım. Bakın bu çarpı iki jeton gelecek diye mesela ben bütün karakterlerde zümrüt kasaları biriktiriyorum, görüyorsunuz.
Burada, burada, burada hepsinde zümrüt kasayı biriktiriyorum. Çünkü bu çarpı iki jeton gelirse hesabımızı maxlayacağız. Karakter jetonlarını fullleyeceğiz. Ondan sonra zaten hesabımızı full artı full'e yaklaştırmış olacağız. Evet dostlar, dediğim gibi bu etkinlikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Dondurma etkinliği size şuradaki özel görevleri tamamladıktan sonra etkinlik ödülleri sunuyor. Hatta çok kafayı koyarsanız ilk üçe girerseniz gösterdiğim resimdeki ödülleri kazanıyorsunuz. Onun dışında topluluk eventi, yani su balonu eventi var arkadaşlar. Onu da Zooba'da bütün herkes yapıyor. yirmi milyon tamamlanmış. Sırada elli milyon var. elli milyon da tamamlanırsa rastgele kostüm verecek. Zor. Çok zor. Umarım bir indirim yaparlar veyahut da ekstra bir süre tanırlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.